Bir tane çok güzel buldum dostlar. Sağlam olduğunu düşünüyorum. Onun için çekmek istedim tek de olsa. Altta iki tane var. Evet, sağlam. Çok güzelmiş. Çok güzel bir kulacık. Şöyle iki tane de burada var ama bunların emin değilim. Evet. Bunlar bitirmiş kendini. Zaten babam önden koparmış herhalde. Ben fark etmemişim. Bakalım. Diken mantarı avımızda artık geri dönüş yoluna girdik dostlar. Bereket versin, bir pişirecek kadar bulduk. Bakalım geri dönüş yolunda gene denk geliyorlar bu şekilde. Daha neler denk gelecek. Şu bitirmiş gibi kendini, yumuşamış ama o gideri var. Yenilebilir dostlar. Şunlardan umutluyum. Şurada iki tane var. Dikenlerin içinde. Hoppa. Da üç taneymiş. Evet, bunlar diri. Taze dostlar. Bunlarla olur. Bu iş bunlarla olur. Güzelmiş dostlar. Bakalım sonuncusu nasılmış. Bir tane bir tane de babam bulmuş herhalde. Sepetin yanına gel diyor dostlar. Bir tane de burada var. Bu da iyiymiş. Bu da sağlam. Bu şekilde bayağı mantar yaptık gene, bereket versin. İnşallah sağlamdır baba. Bu şekilde geri dönüş yolundayız dedim ya dostlar. Babam turnayı gözünden vurdu. Pırnal melkisi kadar büyük bir tane buldu. İnşallah sağlamdır. Sağlamsa diyor işi yaptık diyor. Şu şekilde. Hoppa, sapa sağlam baba. Hiçbir şey yok. Süper. Tamam işte, şenlenecek sepetimiz de soframız da şenlenecek bununla. Böyle bu tarz mantarlar denk gelirse gene göstermeye çalışırım dostlar. Artık geri dönüş yolundayız dediğim gibi. Dönüyoruz yavaş yavaş. Dostlar, meramızı bitirdik. Arabamız şurada ileride. Meramızın kenarındayız. Şöyle son mantarımızı keselim bakalım nasılmış ve videoya veda edeceğiz. İyi, sağlammış. Son vedamız güzel oldu. Babam da birkaç tane bulmuş orada, elinde taşıyor. Çam melkilerinin yanına koymuyor. Bizden bu kadar olsun dostlar. Bizleri takip ettiğiniz, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Buraya kadar izleyen tüm dostlara, mantar sevdalılarına, doğa sevdalılarına teşekkür ederiz. Herkese rast gelsin. Allah'a emanet olun.